Bugün TV'nin güler yüzlü enerjik programı Ceren Bektaş'la bugün hafta sonu yine sürprizlerle dolu. Prematüre dünyaya gelen oğlunun hayata tutunma hikayesini kaleme alan bir anne. İnci Candemir kitabını ve yaşadıklarını Ceren Bektaş'a anlatıyor. Bir Gevrek, Bir Boyoz, iki de Kumru vizyonda. Sımsıcak, duygu dolu bir İzmir hikayesini anlatan filmin oyuncuları bugün hafta sonuna konuk oluyor.
Sen gönüllü sürgün olmuşsun. Kendine sürgün cezasını kendin vermişsin. En zorunu seçmişsin.
Ünlü müzisyenler Hüsnü Şenlendirici, İsmail Tunçbilek ve Aytaç Doğan çalacak, ressam Zeynep Yazıcı eserlerini sergileyecek. Taksim Trio ve Zeynep Yazıcı Ceren Bektaş'a konuk oluyor. Ceren Bektaş'la bugün hafta sonu Pazar sabah 9'da Bugün TV'de.